İzninizle. Alo?
Zeyn, annem bütün yemekleri senin için pişirdi kardeşim.
Evet Zeyn, ye oğlum. Ablam senin için yapmış, ne güzel değil mi? Ama elini çabuk tut. Çünkü bugün çok önemli bir toplantın olduğunu biliyorsun ve saat 11 oldu bile. O evrakı bir saat içinde Aliye'ye imzalatmanı istiyorum. Yoksa biliyorsun, çok geç olabilir.
Zeyn, sen ne yaptın oğlum? Böyle bir karar almadan önce bana danışman gerekirdi. Bunu neden yaptığını anlayamıyorum.
O ne yaptı ki abla?
Ne oldu ki anne, ne yapmışım? Bu söylediklerinden hiçbir şey anlamadım şimdi.
Ne oldu ki anne? Sorun nedir?
Anne söylesene, Zeyn ne yapmış?
Yenge, ne oldu? Kötü bir şey mi? Ben korkmaya başladım.
Alya, sen hisselerini Zeyn'e devretmiştin. %51'lik hisseni ona vermiştin. Zeyn de hepsini elden çıkartmış. Bir başkasına satmış. 3 milyara bir başkasına devretmiş.
Zeyn, böyle bir kararı nasıl tek başına alabildin? Önce bize sorman gerekmez miydi kardeşim?
Bir yanlış anlama olmalı anne. Hangi hisselerden bahsediyorsun sen? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben yanıldığına eminim anne.
Hayır, ben yanılmıyorum Zeyn. Arayan Bay Mittal'di. Az önce konuyla ilgili bütün detayları açıkladı bana.
Ama ben sana doğruyu söylüyorum anne. İnanmıyorsan Alya'ya sor. Ondan herhangi bir şey almadım ben.
Alya, durma canım, söylesene. Sen herhangi bir şey imzalamadın, öyle değil mi?
Sen neler söylüyorsun Zeyn? O evrakları dün gece imzaladım ben.
Anne, ben ofise gidip bakayım.
İzninizle hemen dönerim. Hey! Bana öyle bakmaktan vazgeç. Sandığın kadar akıllı biri değilsin sen, anladın mı? Ne cüretle beni aptal yerine koyarsın sen?
Ne saçmalıyorsun sen? Yeterince oyuna getirildim zaten.
Öyle mi? Seni oyuna getiren kimmiş? Kim yaptı bunu sana? Ama ben bana ne yaptığını çok iyi biliyorum. Burası benim mülküm, hepsi benim. Bu benim hakkım ve ben de hakkımı mutlaka alacağım.
Saçma sapan konuşma. Ben o evrağın nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Evrak sende değil mi? Eğer sende değilse kimde o zaman?
Hepsi Zeyn'de. Zeyn hiçbir şey satmadı. Çünkü Barkat'la ilgili bir şeyi tek başına satması mümkün değil.
Bu bir oyundu sadece. Sizin gibi sahtekarları tuzağa düşürmede kullandığımız bir oyun. Roket, ne sandın? Zeyn olmadığını anlamayacağımı mı? Alya Zeyn'ini herkesten iyi tanır. O senden farklıdır. Benim Zeyn'im dürüsttür. İyi kalplidir. Bunlar sende olmayan şeyler. Hiçbir zamanda olmayacak. Ya sen teyze? Ablan bir yıldan beri seni bu evde ağırlıyor. O seni gerçekten çok seviyor. Peki ya sen?
Zarina, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Hayatım boyunca seni değiştirmeye çalıştım. Çok çabaladım. Ama sen
Ben her şeyi seninle olabilmek için yaptım.
Ben sadece Zeyn'i seviyorum.
Söyle onlara. Hadi. Söyle dedim. Seni ne kadar çok sevdiğimi söyle. Göreceksin, seni çok mutlu edeceğim. Seni hep seveceğim Alya. Benimle geliyorsun. Beni gördüğüne şaşırdığını biliyorum. Hapse girmeme annem ve karım engel oldular. Burada hapse girmeyi hak eden sadece sen varsın.
Götürün onu.
Teşekkür ederim.
Abla, biliyorum. Yaptığım şey affedilmez bir hata. Ama abla, bugün bir kere daha ben...
Zarina, bana ya da aileme yaptıkların her neyse bunların hepsini affedebilirim. Ama Zeyn'e yaptıklarını asla affedemem. Sen benim oğlumu öldürmeye çalıştın Zarina. Ben Bilal'i her zaman öz oğlum gibi gördüm. Hal buyken sen bunu Zeyn'e yapmayı nasıl düşünebildin? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? O benim oğlum, gözümün nuru Zarina.
Teyze, Allah esirgesin ölmüş olsaydım roketle yaptığınız planda başarılı olacaktınız belki. Ama her şeyi ele geçirebilir miydin? Asla. Bütün dünya roketin Zeyn olduğuna inanabilirdi belki. Ama Alya buna asla izin vermezdi.
Teyze, benim seni affetmek için geçerli bir sebebim var. Bu sebep de Zeyn'dir. Ama seni affetmem için de bir sebebim var. Buranın dayımın evi olmasıdır. Ve bizim bu evde bir kuralımız var. Kendi kanımızdan olanları asla cezalandırmayız teyze. Sen de Roket'le beraber hapse girebilirdin. Ama bu olmadı. Çünkü sen Osman Abdullah ve Süreyya Abdullah ailesinin bir üyesisin.
Ale kızım, Allah'ın adına hayır. Sizler onu bağışlamış olabilirsiniz. Fakat şerefim üzerine yemin ederim ki ben yaptıkları için onu asla affetmeyeceğim. Konukseverliğiniz ve iyi niyetiniz için teşekkür ederim. Ben bugün gidiyorum. Haydarabad'a geri dönüyorum. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Kendine iyi bak Zeyn. Tabii Aliye'ye da. Allah yolunuzu açık etsin. Dilerim ki çok mutlu olursunuz.
Baba. Lütfen beni de götür baba. Artık burada kalmak istemiyorum. Annemin pis işlerine alet olmama izin verme baba. Yalvarıyorum baba, affet beni lütfen.
Rahman amca, lütfen gitme, bekle. Teyzem hatalı olduğunu biliyor artık.
Ale kızım, Allah'ın adına hayır. Sana Allah'ın adını veriyorum Zeyn. Beni durdurmaya çalışmayın.
Seni anlıyorum. Teyzemin yanlış yaptığını biliyorum. Ama hatalı birini bu şekilde cezalandırmak, bu da yanlış olmaz mı? O yıllar önce Bilal'i alıp gitti, seni yalnız bıraktı. Ve bugün de sen onu bırakıp gidiyorsun.
Bana öyle geliyor ki teyzemi böyle bırakıp gitmen doğru değil. O çok...
Rehman Bey, hayat bana bir şey öğretti. Bu da birbirimizden ne kadar uzak yaşarsak duygularımız da o kadar köreliyor. Beni affetmek istemiyorsan seni anlarım. Ama lütfen seninle kalmama izin ver. Yalvarırım, bana bir şans ver lütfen.
Zarina lütfen. Bunları senden duymak için o kadar çok, o kadar çok bekledim ki. Canım.